Merhaba, bugün sizlerle Rusya'nın en yeni ve iddialı savunma projelerinden biri olan Sukhoi Su yetmiş beş Checkmate hakkında bilgi vereceğim. Ayrıca ilk olarak Su yetmiş beş ve Su elli yedi, sonrasında da Su yetmiş beş ile F otuz beşin kıyaslamasını yapacağız. iki bin yirmi bir yılında tanıtılan ve halihazırda ilk uçuşu gerçekleşemeyen bu uçak hem Rusya'nın savunma stratejisinde hem de dünya savunma pazarında önemli bir yere sahip olmayı hedefliyor. Ancak proje birçok zorlukla karşı karşıya ve geleceğe belirsizliğini koruyor. Su yetmiş beş ilk olarak iki bin yirmi bir yılında MAKS Hava Fuarı'nda Vladimir Putin'in katılımıyla tanıtıldı. Bu uçak, Rusya'nın beşinci nesil savaş uçağı teknolojisini ihracat pazarına sunma girişimi olarak planlandı. Uçağın ilk uçuşu başlangıçta iki bin yirmi üç yılı için planlanmıştı. Ancak bu tarih iki bin yirmi beşe ertelendi. Üretim ise iki bin yirmi altı veya iki bin yirmi yedi yıllarına sarkmış durumda. Su yetmiş beşin düşük maliyetli ve ihracata yönelik tasarımı ile Lockheed Martin F otuz beş ve Shenyang F C otuz bir gibi hafif orta ağırlık kategorisindeki diğer beşinci nesil savaş uçaklarıyla rekabet etmesi bekleniyor. Uçağın maliyetinin yirmi beş ila otuz milyon dolar civarında olacağı öngörülüyor. Fakat bu rakamın çok üzerinde bir maliyetin olması kaçınılmaz gibi. Checkmate'te radar görünürlüğünü azaltmak için tasarlanmış V kuyruk ve diverterless supersonic inlet gibi teknolojiler sayesinde düşük radar kesiti hedefleniyor. Uçağın üç bin kilometre menzile ve bir nokta sekiz ila iki Mach arasında hız kapasitesine sahip olması bekleniyor. Ayrıca iç silah bölmeleri ve yedi bin dört yüz kilogram yük taşıma kapasitesiyle beş füze ve bir otomatik top taşıyabilecek. Su yetmiş beş Checkmate'in V kuyruk yapısı, diğer adıyla Butterfly Tail veya kanatçık kuyruk yapısı, uçağın aerodinamik performansı ve radar izi üzerinde önemli etkileri olan bir tasarım tercihidir. Bu yapı birçok avantaj sağladığı için özellikle beşinci nesil savaş uçaklarında tercih edilmektedir. V kuyruk tasarımı radar dalgalarının uçağın radar yüzeyinden yansımasını azaltır. Bu özellikle radar emici malzemeler ve tasarım teknikleriyle birleştirildiğinde uçağın görünmezlik kapasitesini artırarak düşman radarlarına yakalanma olasılığını azaltır. Bu kuyruk yapısı uçağın aerodinamik profilini de iyileştirir. Daha düşük hava direnci sağlar, bu da uçağın manevra kabiliyetini artırırken yakıt verimliliğini de optimize eder. Hızlı manevralarda daha az sürüklenme sağlayarak uçağın hız ve hareket kabiliyetini destekler. V kuyruk hem yatay hem de dikey stabilizeyi tek bir yüzeyde birleştirir. Geleneksel yatay ve dikey kuyruk yapılarına kıyasla daha hafif olabilir ve daha az parça gerektirir. Bu da toplam uçak ağırlığını azaltır. Ayrıca bu yapı uçağın toplam mekanik karmaşıklığını da azaltabilir. V kuyruk yapısı jet motoru egzozunun gizlenmesine de yardımcı olabilir. Egzoz bir savaş uçağının radar ve kızılötesi sistemler tarafından tespit edilme olasılığını artıran önemli bir unsurdur. V kuyruk, motorun egzoz gazlarının düşman sensörlerinden gizlenmesine katkı sağlayarak uçağın genel stealth yapısını artırabilir.
Su yetmiş beşte kullanılan diverterless supersonic inlet nedir? İsterseniz kısaca bu özelliklerden de bahsedelim. Diverterless supersonic inlet, ses üstü hızlarda çalışan modern savaş uçaklarının motorlarına hava sağlamak için kullanılan bir hava alığı tasarımıdır. Bu tasarım, geleneksel hava alıklarına göre bazı avantajlar sunar. Bu sistemde geleneksel hava alıklarında bulunan ve motorun hava akışını düzenleyen hareketli parçalar yoktur. Bu hareketli parçaların ortadan kaldırılması uçağın ağırlığını ve bakım gereksinimlerini azaltır. Aynı zamanda uçağın aerodinamik verimliliğini artırır çünkü daha basit ve entegre bir yapı sunar. Bu hava alığı radar izini azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Geleneksel hava alıkları genellikle radar dalgalarını yansıtabilir ve uçağın tespit edilmesine neden olabilir. Bu yapıyla yansıma minimize edilerek uçağın radar izi küçültülür. Özellikle beşinci nesil uçaklarda bu özellik oldukça önemlidir. Ses üstü hızlarda uçarken uçağın gövdesine çarpan hava akımı çok hızlıdır. Bu durum hava girişinde şok dalgalarına neden olabilir ve motorun verimli çalışmasını zorlaştırabilir. Diverterless supersonic inlet bu şok dalgalarını aerodinamik olarak yönetir ve motorun sürekli olarak temiz ve düzenli bir hava akışı almasını sağlar. Bu uçağın yüksek hızlarda performansını optimize eder. Bu havaalığı yapısında daha az hareketli parçaya sahip olunduğu için mekanik olarak daha basit bir sistemdir. Bu da daha az bakım gerektiren bir tasarım sunar ve savaş koşullarında daha güvenilir bir yapı sağlar. Şimdi de Su yetmiş beşte kullanılması planlanan motoru inceleyelim. Su yetmiş beşin gücü Satürn İzdeliye otuz motoru ile sağlanacak. Bu motor daha önce Su elli yedi modelinde kullanılan motorlardan yüzde otuz daha hafif ve yüzde on sekiz daha verimli olacak şekilde tasarlanmış. Sukhoi Su yetmiş beş Checkmate'in tek motorlu olarak tasarlanması belirli stratejik, mali ve operasyonel nedenlere dayanıyor. Tek motorlu uçakların tercih edilmesinde en önemli etkenler şunlardır. Birinci etken maliyet ve basitlik. Tek motorlu uçaklar çift motorlu uçaklara göre daha düşük üretim ve bakım maliyetlerine sahiptir. Su yetmiş beşin özellikle ihracat pazarına hitap edecek şekilde tasarlanmasının temelinde bu maliyet avantajı yer alıyor. Tek motorlu uçaklar hem üretim sürecinde daha ucuzdur hem de lojistik ve bakım açısından daha basit sistemler gerektirir. Bu da özellikle bütçesi sınırlı olan ülkeler için cazip bir çözüm sunar. İkinci etken yakıt verimliliği ve operasyonel maliyet. Tek motor genel olarak çift motorlu tasarımlara göre daha düşük yakıt tüketir. Bu da uzun vadede operasyonel maliyetlerin düşürülmesine yardımcı olur. Özellikle uzun menzil gerektirmeyen görevlerde tek motorlu uçaklar daha ekonomik olabilir. Su yetmiş beş, hafif çok rollü bir savaş uçağı olarak uzun mesafeler yerine daha esnek ve maliyet etkin operasyonlar için tasarlandı. Üçüncü etken hedeflenen görev profili. Uçakların tek motorlu veya çift motorlu olarak tasarlanması genellikle hedeflenen görev profiline bağlıdır.
Tek motorlu uçaklar genellikle kısa menzilli, hızlı müdahale görevleri ve hava üstünlüğü sağlayacak operasyonlar için idealdir. Su yetmiş beş, yüksek irtifada ve hızlı müdahale yeteneğiyle çok yönlü bir savaş uçağı olarak tasarlandığı için tek motorlu yapı tercih edilmiştir. Özetle tek motorlu uçak tercih sebeplerini sayacak olursak, daha düşük üretim ve bakım maliyetleri sunar, daha az yakıt tüketir, tek motor daha basit bakım ve daha kolay yedek parça üretimi sağlar, hızlı ve düşük irtifa operasyonları için yeterlidir. Özetle çift motorlu uçakların tercih sebeplerini sayacak olursak, çift motorlu uçaklar genellikle daha fazla itki gücü sunarak ağır silah yükü taşıyabilir ve daha uzun mesafelere ulaşabilir. Motor arızası durumunda ikinci motorun devrede kalması uçağın güvenli bir şekilde iniş yapmasına olanak sağlar. Bu özellik özellikle uzun menzilli görevler için hayati önem taşır. Çift motorlu uçaklar genellikle yüksek irtifalarda ve yüksek hızlarda daha iyi performans gösterir. Su yetmiş beş Checkmate'in tek motorlu olması onu hem daha uygun fiyatlı hem de daha geniş ihracat potansiyeli olan bir platform haline getiriyor. Özellikle gelişmekte olan ülkeler için maliyet avantajları ve operasyonel kolaylık Su yetmiş beşin cazip bir seçenek olmasına katkıda bulunuyor. Her ne kadar Rusya bu projeyi büyük umutlarla başlatsa da Su yetmiş beş gelişim süreci ciddi zorluklarla karşı karşıya. Ukrayna'daki savaş Moskova'nın dikkatini ve kaynaklarını tüketiyor, bu da Su yetmiş beşin geliştirme sürecini yavaşlatıyor. Proje yüksek maliyetler ve kaynak yetersizliğiyle mücadele ediyor. Ayrıca uluslararası yaptırımlar nedeniyle Rusya'nın yüksek teknoloji ürünlere erişimi kısıtlanmış durumda. Rusya, Su yetmiş beşin ihracat pazarı için tasarlandığını belirtiyor ve Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Vietnam gibi ülkelerle görüşmeler yürütüyor. Özellikle Hindistan Su yetmiş beşe özel bir ilgi gösteriyor. Hindistan'a teklif edilen transfer teknolojisi bu uçağın Hindistan'da yerel üretimine olanak tanıyabilir. Ancak Hindistan'ın kendi beşinci nesil savaş uçağı Amka'yı geliştirmesi ve Rusya'ya uygulanan yaptırımlar bu anlaşmanın önünde engel teşkil edebilir. Şimdi de Sukhoi Su yetmiş beş Checkmate ile Sukhoi Su elli yedi uçaklarını kıyaslayalım. Uçakların her ikisi de Rusya tarafından geliştirilen beşinci nesil savaş uçaklarıdır. Ancak tasarım ve amaçları açısından belirgin farklar taşırlar. Su yetmiş beş daha hafif ve tek motorlu bir uçakken Su elli yedi daha büyük, çift motorlu ve çok daha güçlü bir uçak olarak tasarlanmıştır. İşte bu iki uçak arasındaki temel farklar. İlk olarak tasarım ve konfigürasyonu açısından kıyaslayacak olursak Su yetmiş beş tek motorlu bir uçaktır. Tek motor kullanımı maliyeti düşürmek, daha fazla yakıt verimliliği sağlamak ve bakım sürecini basitleştirmek için tercih edilmiştir. Bu, uçağın daha düşük bütçeli ülkeler için cazip hale gelmesini sağlar.
Su elli yedi ise çift motorlu bir uçaktır ve bu motor konfigürasyonu ona daha fazla itki gücü ve yüksek performans sağlar. Çift motorlu yapı daha ağır yük taşıma kapasitesi ve daha uzun menzil sağlar. Ayrıca motor arızası durumunda ikinci motorun devreye girmesi güvenliği artırır. İkinci olarak görev profili olarak kıyaslayacak olursak Su yetmiş beş daha hafif, çok rollü bir savaş uçağı olarak tasarlanmıştır. Özellikle hava üstünlüğü ve saldırı görevlerine odaklanır, aynı zamanda düşük maliyetli ihracat pazarını hedefler. Daha az yük taşıma kapasitesi ancak hızlı müdahale ve düşük maliyetli operasyonlara uygun bir yapıya sahiptir. Su elli yedi ise stratejik hava üstünlüğü sağlama, uzun menzilli hava savunma ve saldırı görevleri için tasarlanmıştır. Hem hava üstünlüğü hem de yer hedeflerine karşı geniş bir görev yelpazesi üstlenebilir. Daha fazla silah taşıma kapasitesine, gelişmiş radar sistemlerine ve daha karmaşık aviyonik sistemlere sahiptir. Stealth yani görünmezlik özelliği olarak kıyaslayacak olursak, Su yetmiş beş düşük radar izi teknolojisiyle donatılmıştır. Ancak daha ekonomik bir model olarak Su elli yedinin sahip olduğu kadar kapsamlı bir stealth kabiliyetine sahip olmayabilir. Ancak düşük maliyetli stealth platform arayan ülkeler için yeterli bir çözüm sunar. Su elli yedi ise Rusya'nın en gelişmiş stealth teknolojisine sahip olan uçaktır. Gelişmiş gövde yapısı ve malzemeleri sayesinde radar izini minimuma indirir. Radar yansıtıcılığı daha düşük olduğu için radarlar tarafından tespit edilmesi daha zordur. Silah taşıma kapasitesi açısından kıyaslayacak olursak, daha küçük boyutlara sahip olması nedeniyle Su yetmiş beş, Su elli yediye göre daha az silah taşıma kapasitesine sahiptir. Uçağın gövdesi içinde taşınabilen silah miktarı sınırlıdır. Ancak Su yetmiş beş standart hava-hava ve hava-yer füzeleri taşıyabilir. Su elli yedinin çift motorlu yapısı ve geniş gövdesi daha büyük silah yelpazesini taşımasına olanak tanır. Dahili silah yuvaları sayesinde radar izini artırmadan yüksek kapasiteli silah yükü taşıyabilir. Hava-hava, hava-yer, gemi savar füzeleri ve bomba taşıma kapasitesi oldukça yüksektir. Performans ve manevra kabiliyeti açısından kıyaslayacak olursak, tek motorlu yapısı uçağın daha hafif olmasını ve maliyet avantajı sunmasını sağlasa da Su elli yedinin çift motorlu ve daha güçlü itki sistemine kıyasla düşük performans sergileyebilir. Ancak hafifliği nedeniyle düşük irtifalarda yüksek manevra kabiliyeti sunabilir. Su elli yedi çift motorlu yapısı ve itki vektörleme teknolojisi sayesinde mükemmel manevra kabiliyetine sahiptir. Bu özellik uçağın hava muharebelerinde üstün manevralar yapabilmesine olanak tanır ve onu son derece çevik hale getirir. Maliyet ve hedef pazar açısından kıyaslayacak olursak Su yetmiş beş düşük maliyetli bir beşinci nesil savaş uçağı olarak tasarlandı. Özellikle gelişmekte olan ülkeler ve bütçesi sınırlı olan ülkeler için çekici bir seçenek olarak konumlandırılıyor. Uçak, ihraç pazarına yönelik bir stratejiyle geliştirilmiş ve fiyat performans dengesi yüksek tutulmuştur. Su elli yedi, Rus Hava Kuvvetleri'nin amiral gemisi savaş uçağı olarak tasarlandı ve daha gelişmiş yeteneklere sahip bir uçak olarak Su yetmiş beşten çok daha pahalıdır. Bu hem operasyonel maliyetlerde hem de üretim maliyetlerinde kendini gösteriyor. İleri teknoloji isteyen ülkeler tarafından tercih edilmektedir.
Gelişim aşamaları ve zamanlama olarak kıyasladığımızda Su yetmiş beş iki bin yirmi bir yılında duyurulan yeni bir proje olup henüz seri üretime geçmemiştir. Prototip aşamasındadır ve iki bin yirmi beş sonrasında hizmete girmesi beklenmektedir. Su elli yedi ise uzun bir geliştirme sürecinden sonra iki bin yirmi yılında Rus Hava Kuvvetleri'ne ilk teslimatlar yapılmış ve operasyonel hale gelmiştir. Şimdi de Sukhoi Su yetmiş beş Checkmate ve Lockheed Martin F otuz beş uçaklarını kıyaslayalım. Her ikisi de beşinci nesil savaş uçaklarıdır ancak her iki uçak da farklı tasarım felsefeleri ve stratejik amaçlara hizmet eder. Bu iki uçak arasındaki farkları anlamak için teknik özellikler, operasyonel kabiliyetler ve maliyet açısından karşılaştırma yapmak faydalı olacaktır. Tasarım ve motor konfigürasyonu olarak kıyaslayacak olursak Su yetmiş beş tek motorlu bir uçaktır ve düşük maliyetli, yüksek performanslı bir platform olarak tasarlanmıştır. Rusya'nın ihracat pazarına yönelik bir girişim olan Su yetmiş beş özellikle gelişmekte olan ülkeler için cazip hale getirilmiştir. Su otuz beş de tek motorlu bir uçaktır ve üç farklı varyantı sahiptir. F otuz beş A, B ve C, bu da uçak gemilerinden dikey kalkış ve iniş yeteneği gibi çeşitli operasyonel kabiliyetler sunar. Maliyetli bir platform olmasına rağmen NATO müttefikleri ve gelişmiş hava kuvvetleri tarafından yaygın şekilde tercih edilmektedir. Görünmezlik özelliği açısından kıyaslayacak olursak, Su yetmiş beş stealth kabiliyetine sahip olsa da Rusya'nın daha düşük maliyetli teknolojiler kullanarak geliştirdiği bir platformdur. Radar izi düşük tutulsa da F otuz beşteki kadar gelişmiş ve kapsamlı bir stealth yeteneği sunmayabilir. F otuz beş stealth özellikleriyle dünya çapında bilinen en gelişmiş beşinci nesil uçaklardan biridir. Radar emici malzemeler, tasarım özellikleri ve gövde yapısı sayesinde düşük radar iziyle etkin bir gizlilik sağlar. Bu özellik uçağın düşman hava savunmalarından kaçabilmesine olanak tanır ve bu konuda Su yetmiş beşten daha ileri bir teknolojik seviyeye sahiptir. Aviyonikler ve sensörler açısından kıyasladığımızda Su yetmiş beş henüz geliştirme aşamasında olduğu için tüm sensör ve aviyonik sistemler hakkında net bir bilgi yok. Ancak düşük maliyetli bir uçak olduğu için F otuz beşin sahip olduğu kadar kapsamlı bir sensör paketi sunmayabilir. Modern bir A S radarı ve çok rollü aviyonik sistemleri içereceği tahmin ediliyor. F otuz beş son derece gelişmiş bir sensör ve aviyonik paketiyle donatılmıştır. Dahili A S radarı, elektrooptik hedefleme sistemi, füzyon sistemleri ve savaş alanındaki tüm verileri gerçek zamanlı olarak entegre eden gelişmiş bilgi sistemleri sayesinde üstün bir durumsal farkındalık sağlar. Ayrıca uçağın Distributed Aperture System ile çevresindeki tehditleri üç yüz altmış derece tespit edebilmesi gibi benzersiz yetenekleri vardır. Silah taşıma kapasitesi açısından kıyaslayacak olursak, Su yetmiş beş dahili silah yuvalarında radar izini azaltmak amacıyla silah taşıyabilir ancak F otuz beş kadar geniş bir silah yelpazesine sahip olmayabilir. Checkmate, standart hava hava ve hava yer füzeleri taşıyacak şekilde tasarlanmış olup özellikle düşük maliyetli ve etkin bir çözüm sunar.
F otuz beş dahili silah yuvalarında dört adet silah taşıyabilir. Ayrıca stealth modunda olmadığı zamanlarda ek harici silah istasyonlarına da sahiptir. Bu uçağın hem radar izini azaltırken hem de gerektiğinde daha fazla silah taşımasına olanak tanır. F otuz beş geniş bir hava hava, hava yer ve elektronik harp silahları yelpazesi taşıyabilir. Bu da onu çok amaçlı bir platform haline getiriyor. Maliyet açısından kıyasladığımızda Su yetmiş beş Checkmate düşük maliyetli bir beşinci nesil savaş uçağı olarak pazarlanıyor. Uçak özellikle bütçesi sınırlı ülkeler ve ihracat pazarları için ekonomik bir çözüm olarak konumlandırılmıştır. Fiyatı yaklaşık otuz otuz beş milyon dolar civarında olacak şekilde tahmin edilmektedir. F otuz beş, beşinci nesil savaş uçakları arasında maliyeti en yüksek olanlardan biridir. Uçağın birim maliyeti yaklaşık seksen yüz milyon dolar arasında değişmektedir ve operasyonel maliyetleri de oldukça yüksektir. Ancak teknolojik üstünlük ve gelişmiş sensör kabiliyetleri bu maliyetlere katlanmayı kolaylaştırıyor. Çok rollülük ve varyantlar açısından kıyasladığımızda Su yetmiş beş çok rollü bir uçak olarak tasarlanmıştır. Ancak henüz farklı varyantları bulunmamaktadır. Tasarım, hava üstünlüğü ve yer saldırıları gibi görevleri üstlenmeye yönelik bir yapıdadır. F otuz beşin üç farklı varyantı bulunmaktadır. F otuz beş A geleneksel pistten kalkış ve iniş yapabilen versiyondur. F otuz beş B kısa kalkış ve dikey iniş yeteneği olan versiyondur. F otuz beş C uçak gemilerinden iniş ve kalkış yapabilen, donanma için özel olarak tasarlanmış versiyon. Bu versiyonlar F otuz beşin çok çeşitli operasyonel senaryolara uyum sağlamasına olanak tanır. Checkmate'in tasarım felsefesi maliyet etkinliği ve çeviklik üzerine kurulmuştur. Tek motorlu olması nedeniyle daha hafif ve manevra kabiliyeti yüksek olabilir. Ancak F otuz beş kadar geniş bir görev yelpazesine hitap etmeyebilir. F otuz beşin stealth özellikleri ve sensör sistemleri hava muharebelerinde rakiplerine karşı avantaj sağlar. Ancak F otuz beşin manevra kabiliyeti bazı eleştiriler almıştır. Daha çok ileri teknoloji ve gizlilik üzerine yoğunlaştırılmış bir platformdur. Yine de F otuz beş, gelişmiş aviyonik ve sensörleri sayesinde hava savaşlarında çok etkin bir platform olarak kabul görmektedir. Hedef pazar ve stratejik rol olarak kıyasladığımızda Su yetmiş beş, özellikle Rusya dışındaki bütçe dostu ülkeler için tasarlanmış bir ihracat uçağıdır. Gelişmekte olan hava kuvvetleri ve düşük bütçeli ordulara beşinci nesil teknolojiyi getirme hedefindedir. F otuz beş, A B D ve müttefik ülkeler tarafından kullanılan en gelişmiş savaş uçağıdır diyebiliriz. Stratejik rolü sadece hava üstünlüğü değil, aynı zamanda çok rollü görevlerde kullanılmak üzere geniş bir yelpazeye hitap eder. NATO müttefikleri ve diğer ileri teknoloji isteyen ordular için üretilmiştir.
Sonuç olarak Sukhoi Su yetmiş beş Checkmate, Rusya'nın savunma sanayi için büyük bir adım olabilir. Ancak finansal zorluklar, gelişim sürecindeki gelişmeler ve uluslararası yaptırımlar bu uçağın geleceği hakkında soru işareti bırakıyor. Bakalım nasıl bir süreç yaşanacak, hep beraber göreceğiz. Bir sunum daha sonuna geldik. Bir başka sunumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.